Helal kanka.
Sonunda kalp nakli de yaptılar sana. Ne oldu beni gözü gibi seven o kadına? Eline bir şey geçti mi bari düşmanınla saf tutunca yazdın çizdin oynadın bastın yarama. Kuklan değilim, oyuncak değil.
Eline sağlık kanka.
Ağzına sağlık kanka.
İyiydi kanka. Bravo, alkış şu an.
Kanka bak. Kanka gerçekten yarrağını gırtlaklarım yani bu sesle ama.
Bak o zaman Murat.
Koyayım da dur.
Sen mi?
Devam edelim. Küçük bir şaka sıkıştırdım araya.
Sen miydin sevgilimi siken?
Tövbe tövbe.
Ben miydim sevgilini siken? Neyse bu saatten sonra...
Saksolisti sikiyorlar.
Alo. <laughs> Ya, ya salak mısın? Doğru konuş.
<laughs> Oğlum ben bunu sikerim lan.
Hayırdır oğlum, sen bize iş mi koyuyorsun?
Sesin otuz bir çekersin Ömer, değil mi?
Bir daha bir söyle. Bir dakika dur. Gözü kapattım. Yap bir.
Alo.
Alo.
E, merhabalar.
Merhaba. Mobil seks en sevdiğim. Evet, evet, evet dinliyorum.
Devam et.
Evet.
Ee, lan dur, erkek sesiyle.
Bu erkek mi ya?
Ee, ne haber?
Atlar karıştı.
Ya iyi sen yavrum sen.
İyi ben de.
Abi sikeceğim yapacağın işi ya.
Ne yaptın bana?
<laughs> Allah. Ah. O iyi.
Neyse kanka.
Allah patladım amına koyayım gülmekten ya.
Birazdan sana freestyle yapacağım rap.
Gülmekten patladım amına koyayım.
Ben sana rap yapacağım daha, bu ne ki amına?
Tam bekliyor. Ama gülmekten patladık ama neyse devam. Ya Ömer nasılsın? Ne yaptın? Hacım taşındın mı? Bu zaman e, taşındım ya. E. Aynı yaptım arka planı. Nasıl? İyi mi? Hiç anlamıyor kimse yani. Şu an dünyanın öbür ucuna da gitsem aynı şey yaparsam beni aynı evde sanacaksın. Ömer kerpiç mi? Yeni evim kerpiç evet. Çamurdan ve inek bokundan yaptırdım. Kolumda toka yok. Zaten kolumda yok amına koyayım. Anasını sikeyim bu oyunun ya. Bu oyun var çok kötü bu oyun bu oyun var ya. Bu oyunun insanları var ya. Sekse alıştırıyor. Sekse sekse götten vermeye alıştırıyor. Durmadan götten yiyoruz amına kodumun oyununda. Şerefsizim bu oyun. İnsanı götten vermeye alıştırıyor. Çok dikkatli olun. Oynamayın. Çoluğunuzu çocuğunuzu oynattırmayın. Evet doğru. Götten vermeye başladım. Son iki gündür demiş. Ben de.
Puh amına kodumun götü.
Bitcoin doksan beş bin olmuş. Aynen kanka bir milyon lira almış. Oha bir milyon dolar olmuş. bir milyon dolar. Ananı sikeyim. Bitcoin bir milyon dolar olmuş. Son dakika. Son dakika. Son dakika. Son dakika.
Ne yaptın yavşak Ömer?
Ne yapayım senin götünden siktim sen.
Aynen tamam.
Lower var dur. Aa duymadı bizi amına koyayım. Ya da şaka yapıyor.
Ananı sikeyim. <laughs> Ya bomba kalmış orada. Lan oğlum U S B S nereye gitti amına koyayım?
Bir de önünde.
Anneni sikeyim ya. Last shot, last shot.
Hayırdır ne yaylana yaylana konuşuyorsun yarra?
Oziris'im ses vere vere koş, tebrik ederim. Bravo. Bütün sesleri ver amına koyayım. Şimdi shift bas. Aynen amına koyayım. Aynen kanzim aynen.
Sana ne la?
Aynen. Buraya kadar koş. Burada shift bas. Adam short olabilir. Ninja olabilir.
Bunu sormadık ki.
Sen sorduğundan cevaplamıyorum Kero'cum.
Bizim Maradalgil nerede?
Ne?
Maradalgil vardı ya. Oyun girdiğimiz.
O kim lan?
Ben hatırlamıyorum.
Nereden bileyim oğlum? He, sağında geldi, duydun değil mi? Sağında adam.
Sağında.
Çık lan. Lan şimdi küfür edeceğim.
Kanka bir kere shortta gördüm, bir kere de sağında ses verdi.
<laughs>
Duydum kanka, duydum da.
Adam dört vurdu ya.
Yok ya. Uyumadım.
Keşke uyusaydın amına koyayım. Trade up ne lan?
Abi kurban olayım, B'de doğmuşuz. B'ye gidin bari.
Ee, tamam geliyor amına koyayım.
Come on, let's go.
Adamın girişe bak, ne haber yavşak. Oğlum samimiyet göstergesi kanko. Ya anana bacını sikeyim. Orospu çocuğu senin ananı sikeyim. Piçin oldu seni ya. Bana ne ya? Bana ne ya? Ben öyle şeylerle uğraşmam siyahçım ya. Ben koyar geçerim baba. üç beş kuruş için o siteye gir, buraya gir, buraya götten ver, buraya. Bunu yapacak adam değiliz abiciğim. Ha, fiyat fazla olur mesela yüz dolar iki yüz dolar için götten veririm, o ayrı. Söyle şarkı söylesin. Dur oğlum birazdan söyler adam. Kendi kendine gelir şimdi o.
Daha aynı senesinde de oyun oynardım lan ben de Kero.
Doktor bulamadım anam.
Değil mi?
Varol var ya. Ortak.
Ee,
Helal Murat'cığım, çok iyi iki smoke'tu.
Kanka birini biraz daha yakına düşünür düşer diye
Adamlar hiçbir şey göremedi. Evet, bayağı yakın oldu. Bir santim falan oldu.
düşündüm de ileri gittim.
Evet, güzel.
<laughs> Aynen.
Evet, ben B infosu vereyim.
O adama da beş hit atmışım ya.
Helal kanka. Makinesi kanka. Bravo kanka. B boş.
Evet.
Boş hala. Bir tane mid kapı var.
Flash at.
Mid'de biri. B geliyor. B boş. Gir bakalım.
Bomba
Kapıda olması lazım. Öldü mü o?
öldü öldü burada.
Okey tamam. Ulan kendi kendime korktum lan. Çok sekiyor ya, gördün mü nasıl sekiyor?
Kapı bitti şu.
Tamam.
Bitti adam ya.
Ya amına kodumun yerine nasıl atlanıyor bilmiyorum ya. Başaramıyorum bir türlü. Hızlı atlamaya çalışıyorum. Yani normal atlarım zaten de. Soldan da atlanıyor kanka. Soldan da direkt çıkılıyor.
Şunu atıyorum kanka.
Helal, bravo. Helal team. Short geliyor. Bir tane short geliyor. Bilginiz olsun. Nerede gidiyor lan? Kırmızı var ya gerçi. Oraya gizledim. Şuraya vurayım mı? Diye mi atacak o piçi bana? M dört fade. Yerim dondurma sade. M dört fade. Dondurmayı severim sade.
Kasıklarıma kadar acıyor. Oh. Short gidiyorum.
Daha çok geliyorsun gibi ama amına koyayım.
Smoke atıyorum ben bir smoke.
Sen hiç bırakma beni. Gelirim birazdan.
Factory mi bu factory? Bu factory mi?
Bir tane long.
İki kişi var rampada ikisi.
Hmm, o konuda benim network'üm gay konusunda paslarız yani. Network'üm sağlamdır. Gay kardeşimize ulaştırırız mutlaka. Network'ümüz bayağı sağlam.
A'da dört kişi var.
Benim canı yok.
Bırak amına koyayım, alayını vurayım. Şu bir.
Ben siktir olup gidiyorum buradan.
Oğlum temizmiş burası. Tam bitti bu kadar.
B'deki o E gel buraya.
Gördün mü at dalgasını amına koyayım? Ne yapıyordu? Göt deliğimden sikmeye zorluyor beni.
Surprise motherfucker.
Merhaba, geçen yayında yerlerim gözükmüş.
Patlat bir şarkı da dinleyelim onu.
Yayında teklif adına onu kaldırırsan sevinirim. Bir transfer olarak rica ederim kardeşim.
Kanka.
Tamamdır.
Longa gidiyorum.
Kaldırırız tabii.
Flash'ımı at.
Ama her kaldırdığın her kalkana da oturma tabii yani sen yine.
Buyurun.
Namütenahi bir şekilde senden ricam budur. Gayri ihtiyari bir şekilde aynı anlamda zamanda da. Helal kanka, güzel.
R P bakıyor.
Helal kanka. Oğlum sen niye ölmedin amına?
Smoke işi var, smoke işi var.
Öldü o ya. Last longmuş.
Ha öldü mü?
Long'da kanka adam.
Ananın amı gelişine vurdu. Orospu çocuğu piç. Abi tablet reis cinsiyet değiştirecek. Ömer tablet reis cinsiyet değiştirecekmiş. Ne düşünüyorsun? Darışı başına demiş. Ee... Seks. Sikiyoruz. Sikiyoruz. Ne yapıyoruz?
Vurdum ben de.
Ne yapıyoruz?
Aa, hayır.
Sikiyoruz. Sikiyoruz. Long iki. Ya çok saçma bir olay kanka. Sıkıyorum sıkıyorum gitmiyor ya. Cinsiyelim evet. Ya o çok komik değil mi? O videoyu gördünüz mü? Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Sikiyoruz. Sikiyoruz. Ya bunda ama bunu Galatasaray tarafından çekileni vardı amına koyayım. Onu bulamadım ya. O onlar tam yaşıyordu amına koyayım olayı, onu bulamadım ya.
Bayağı.
Bu en sonki Galatasaray Fener maçında şeydeki Kadıköy'deki maçta çekmişlerdi bir tane. Onu bulamadım amına koyayım. Adamlar beni boşalarak çekiyor. Sikiyoruz. Sikiyoruz. Komikti. Neyse. Long'tayım.
Te...
Sen hangi takımlısın la? elli yayındır izledim bilmiyorum. Sezmedim de.
Aa, iki kişi bakıyor.
Murat'a sor.
İçine attım Ömer.
Murat koyayım da Turat'a sor, görür o şimdi. Dur bakayım Murat'ın profilinde Fenerbahçe şeyi var mı? Nasıl yok lan aman. Ali Koç Mali Koç yazmıyor mu bir yerde ha?
Murat City gelecek abi.
Yani olmazsa olmaz amına koyayım. Mutlaka bir yerde olması <laughs> lazım amına koyayım. <laughs> Buna ne adamsın seni ben götünü sikeyim ya. Sarı lacivert kalp yok mu ya amına koyayım? Dur kendime atayım Jeromi. Ömer. Aynı bana benziyor lan, gördün mü Jeromi?
Piç.
Short. Ya bacını sikeyim kanka, sadece beni vuruyorsun ya. altıda altı amına koyayım. Bravo ya. altıda altı beni vuruyor amına koyayım.
Rezillik amına.
Gitti gitti geri döndü, site'e gitti. Monga geçiyor. Ata abiden S A. Wow. Aleykümselam. <laughs> Hoş geldin. Oğlum sen böyle her gittiğin kanala gittiğin geldiğin yeri mi yazıyorsun amına koyayım? <laughs> Merhabalar, bugün hiçbir yere gitmemiştim. Kendim ev direkt girdim.
Ya ananı. Mid low H P. Low H P öldü.
Short geldi. Resmen kafamda canlandırdım ya. Onun çıktığı anı canlandırdım oradan. Ona göre timing tutup çıkıp vurdum. Kuşum longa. Longa.
Keros sikeceğim.
Ömer bugün Hristiyan peygamberi yok. <laughs> Bugün e, Hristiyan İslam yayıcısı gelmedi kanka. Dün nasıl sövdüysem elemana. Kick peygamberi ya adam kanka. Böyle bir şey olamaz ya.
Geçiyorum. Az kenara çekil.
Geç. Geldi.
Geldi aradan yine beni seçti amına.
<laughs>
Büyük adamsın demek ki.
Biraz.
Long gelecek diyorlar. Dikkat edin. Öyle söylentiler var.
Kim diyor?
Halk arasında öyle de rivayetler var. Bilmiyorum yani. Net bir şey söyleyeyim ben.
Oo, o zaman bomba.
Kapat lan.
Sikeyim ya orospu. Ya birader adamın yedi kilenin yedisi de benim ya. İnanmayacaksınız ama yedi sadece beni vuruyor orospu çocuğu. Vallahi inanılmaz kanka.
Adam nerede ki?
Bilmiyorum ki, kapıdaydı en son bir saat önce.
Vurdum bir iki it. Kapıda hala.
Sadece beni vuracak galiba. Diğerleri hiç vurmuyor ya. Farkında mısın? Hiçbirini ölmedim daha. Ömer bilimsel bir e, tartışma var kanka. Oyunu siktir mi etsek şu an? Kanka yani Mika sikilir mi sikilmez mi muhabbet dönüyor bir saattir. Sikeceğim götünüzü ya. Bu mu amına koyayım bilimsel muhabbet? At yarra. Lütfen beni başkası öldürsün ya. Beni takımdan biri vursun. Ben artık bu eleman ölmek istemiyorum ya. Hele.
Helal.
Bravo be. Ne diyorsun ya? Gebin götten veriyor. Oğlum gerçek mi lan o? Gerçek mi lan o haber? Müzik nerede? Adam müzik söylesin söyleyelim de. Orhan müzik söylemedin ya.
Durma ya, yeni uyandım ya.
Tat ya biraz.
Bize bir müzik söyle. <laughs>
Kültürlenelim biraz.
Müzik söylemek ne demek amına koyayım ya.
Bak şu an müzik söyledim, şarkı söylemedim.
Long yok abi.
Yarrak yok aman abim, yanlış infoyu öldüm.
Ananın.
Short geliyor bir tane bir canlı kanka.
Murat büyük oyunun farkında. Bomba oraya atıldı. Orada adam var, aldı gitti. Büyük oyunu fark etti Murat ama yapacak hiçbir şey yoktu.
Ya kanka çok vurdum o adamı.
Yayından çıkacağım söylemese şarkı. Power lütfen yapma ya. Oğlum lan, oğlum dur lan. Lan dur lan. Helal kanka.
Eyvallah.
Sonunda kalp nakli de yaptılar sana. Ne oldu beni gözü gibi seven o kadına? Eline bir şey geçti mi bari düşmanınla saf tutunca yazdın çizdin oynadın bastın yarama. Kuklan değilim, oyuncak değil.
Eline sağlık kanka.
Ağzına sağlık kanka.
İyiydi kanka. Bravo, alkış şu an.
Kanka bak. Kanka gerçekten yarrağını gırtlaklarım yani bu sesle ama.
Bak o zaman Murat.
Koyayım da dur.
Sen mi?
Devam edelim. Küçük bir şaka sıkıştırdım araya.
Sen miydin sevgilimi siken?
Tövbe tövbe.
Ben miydim sevgilini siken?
Neyse bu saatten sonra
Saksolisti sikiyorlar.
Alo. <laughs> Ya, ya salak mısın? Doğru konuş.
<laughs> Oğlum ben bunu sikerim lan.
hayırdır oğlum sen bize iş mi koyuyorsun?
Sesin otuz bir çekersin Ömer değil mi?
Bir daha bir söyle. Bir dakika dur. Gözü kapattım. Yap bir.
Alo.
Alo.
E, merhabalar.
Merhaba. Mobil seks en sevdiğim. Evet, evet, evet dinliyorum.
Devam et.
Evet.
Ee, lan dur erkek sesiyle yap.
Bu erkek mi ya?
Ee, ne haber?
<laughs> Atlar karıştı.
Ha, iyi sen yavrum sen.
İyi ben de.
Abi sikeceğim yapacağın işi ya.
Ne yaptın bana?
<laughs> Allah.
Ama bana var dediler.
Ah. <laughs> O iyi.
Neyse tamam.
Allah patladım amına koyayım gülmekten ya.
Birazdan sana freestyle yapacağım rap.
Gülmekten patladım amına koyayım.
Ben sana rap yapacağım daha bu ne ki amın.
Tam bekliyor. Ama gülmekten patladık ama neyse devam. Abi yüzün dölü olmuş.
Yardım help.
Geldi.
Upper mid var. Nasılım ama, iyiyim değil mi? İyi sprey attım. Hiç yüzünüz bile kızarmıyor amına koyayım var ya.
Ey, yüz seksen hız vardı benim arabamda. Kafamdan vurdular, C S'ye girince anladım ki headshot'ın etkisiyle Murat'ın kafasına sıktım, öldü gitti şimdi. Cehennemden selam olsun. Gözlerden gözlere kapanan bir dünyada wow.
Benim için yazılan ilk şarkı ama.
Murat'a yazılmış en ses şarkı.
Murat sana özel bir şaka yazdım. Okuyayım mı?
Okuyayım.
Murat'ım ben okuyayım ya. Çok komik bir şaka ama bak Murat. Bak <laughs> baya komik bir şaka ama bak.
Dinliyorum kanka.
Ee, Murat koyayım da Turan. <laughs>
<laughs> Biz bunu arkadaşlarla çok güldük.
Gördün mü Murat?
Oğlum adam long'tan geldi.
Gelir tabi amına koyayım, oraya oturmazsan.
Bilerek tutmadık.
Ananı sikeyim, bir adam var lan.
C S iki skinleri mi istiyorsun? Veya C S iki envanterini geliştirmek mi istiyorsun? O halde HELLCASE tam sana göre bir site. Hellcase'de sıfır sermaye ile neler mi yapabilirsin? Günlük beleş bonuslarını cukkala. OMEREDIC Y T kodunu kullanıp beleş yetmiş sent kazanarak onlarca kasanın tadına varabilirsin. Depozit mi yapmak istiyorsun? Seni hınzır. Videonun açıklama kısmında eklemiş olduğum linke tıklayarak yüzde on bonus ile yükleme yapabilirsin. Ben manuel seviyorum mu diyorsun? O zaman Hellcase'e gir ve Refill'e tıklayıp promo kodu bölümüne OMEREDIC Y T yazarak bonuslarını kap. Buradaki seçeneklerden kartla, kriptoyla ve skinle ödeme yapabilirsin. Çekiliş linkime tıklayıp her ay yapmış olduğum yüzlerce dolarlık çekilişlere katılmayı unutma. İstediğin eşyayı çıkartabildin mi? Tıkla ve onu envanterine çek bebeğim.
Oo hile bu. Ben artık bunu ölmekten bıktım ya.
Oo.
Yok hiçbir adam. Harbi diyorum bir can kaldı. At neydin ölsün amına koyayım ya, o kadar söylüyorum. Ya haydi ya, bir can adam amına koyayım. Adam çıktı amına koyayım smoke'tan. Götünü sikme, at smoke çözüyormuş gibi yap.
Smoke çıktı smoke.
Ya Murat hadi artık ya.
Oo. Bu arada kusura bakma
Belki çözer. Belki yani.
Yetti muhtemelen süre.
Murat.
Bir de amanın bir saattir bekliyorum birader ya. Ben gidiyorum ya, yeter, elinize sağlık ya, yeter.
Ses lan şurada oturduğun yerde canımı sıkma.
Gidiyorum ben amına koyarım.
Lan dur lan.
Lan, lan hadi.
Porno izleyeceğim oğlum ben, amına işim var.
Nesin?
Porno izleyeceğim amına işim var.
Allah belanı vermesin.